Türkiye karşısında çaresiz kalan Yunanistan, çareyi Fransa'ya sarılmakta buldu. Türkiye'ye karşı her alanda kaybeden ve zayıf kalan Yunanistan ne yapacağını şaşırdı. Avrupa'nın ve Amerika'nın arkasına saklanmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Yunanistan korkmasın, yalnız değiller. Bizimle karşı karşıya gelen herkesin her zaman eli ayağı titrer. Türkiye ile Doğu Akdeniz'de girdiği bilek güreşini kaybeden ve ittifak arayışına giren Yunanistan, Avrupa Birliği'nden yardım elde edemeyince yeni bir hamleye girişiyor. Ayasofya kararıyla birlikte her gün Türkiye haberlerine yer veren Yunan basını, Başbakan Kyriakos Mitsotakis ile Fransa lideri Emmanuel Macron arasındaki pazarlığı manşetten duyurdu. Haberlere göre Atina ve Paris yönetimi son model Belharra model iki fırkateynin Fransa'dan alınmasını masaya yatırdı. İlk fırkateynin teslimatı için iki bin yirmi dört yılı konuşuluyor. Yunan medyası, Yunanistan'ın yaklaşık üç milyar dolarlık proje için ekonomik darboğaz nedeniyle üç yüz milyon euroluk bir ödeme yapacağını da aktarıyor. Fırkateynlerin donanmaya katılmasıyla Türkiye karşısında teknolojik bir üstünlük kazanılacağını savunan medya, anlaşmanın negatif tarafının ise Fransa'da imal edilmesi olduğunu yazdı. Gazetelerde yer alan bir başka önemli haber, Yunan donanmasının MEKO tipi dört fırkateyninin modernizasyonunun öncelik kazanması. Haberlere göre söz konusu fırkateynlerin modernizasyonuna A B D'li Lockheed Martin şirketi ilgi gösteriyor. Proje tamamlandığında Yunan donanmasına dört adet yeni M M C S model fırkateyn katılmış olacak. Yunanistan'daki Elefsina tersanesinde gerçekleşecek modernizasyonun maliyetinin ise dört milyar euroyu bulması bekleniyor. Bir başka senaryo ise İsrail tasarımı dört hafif savaş gemisinin Syros tersanesinde yapılması. Haberde ise sınır ötesindeki üç operasyonla Türkiye'nin iyi bir konuma geldiği aktarıldı. Türk ordusunun özellikle Suriye'de müttefiklerinin yalnız bırakmasına rağmen güçlü bir tepki verdiğini dile getiren analiz, Fırat Kalkanı'yla başlayan operasyon dizisinin Orta Doğu ülkesinin kuzeyinde bir kuşağın açılmasına yol açtığı vurgulandı. Türkiye'nin aynı dönemde Irak'taki terör örgütü P K K hedeflerine yönelik operasyonlara giriştiğini bildiren Vasilis Nedos, sıranın Libya'ya geldiğini yazdı. Deniz Yetki Anlaşması'nın ardından Türkiye'nin Libya'daki meşru güçlere askeri danışmanlık, eğitim desteği verdiğini hatırlatan analiz, Türkiye'nin bölgenin en güçlü ülkesi haline gelmesi için her şeyi yapacağını vurguladı. Türkiye'nin Mayıs ayı sonunda Akdeniz'deki yeni ruhsat başvurularını resmi gazetede yayımlaması ve Dışişleri Bakanlığı'nın Twitter hesabından paylaşılan haritalar Yunanistan'ı paniğe sürükledi.
Yunanistan, uluslararası destek arayışına girdi. Girit ve Rodos açıklarındaki muhtemel faaliyetlerden korkan Atina yönetimi, önce Fransa ile askeri tatbikata girişeceği sinyalini verdi. Haziran ayının sonundaysa Yunan medyası A B D ve Fransa ile yapılan anlaşmayı manşetten verdi. Haberlere göre A B D petrol devi ExxonMobil, Fransız Total ve Hellenic Petroleum şirketleri Girit açıklarında arama faaliyetleri için iki lisans anlaşması imzaladı. Anlaşmayı sevinç çığlıklarıyla karşılayan Yunan medyası, Washington ve Atina arasındaki işbirliğinin yeni alanlara taşınacağını yazdı. Son haritaya göre Türkiye'nin petrol ve doğalgaz arayacağı yeni bölgeler arasında Rodos ve Girit'in doğusu da yer alıyor. Yunan basını Haziran ayı başında da Yunanistan'ın uluslararası destek aradığını duyurmuştu. Katimerini gazetesi ilk sayfasında yer verdiği haberinde, Türkiye gelecek aylarda petrol aramaya başlamayı planlarken Yunanistan uluslararası destek arıyor başlığını kullanmıştı. Rodos ve Girit açıklarındaki muhtemel faaliyetlerin Atina'da alarm zillerinin çalmasına yol açtığını aktaran gazete, Yunanistan'ın bölgeye fırkateyn göndermeye hazırlandığını yazmıştı. Yunanistan Ulusal Güvenlik Danışmanı Yardımcısı Thanos Dokou ise Türkiye ile gelinen noktayı bir televizyon kanalında değerlendirmiş, Avrupa Birliği ve A B D'den destek açıklamaları gelse de durumun iç açıcı olmadığını itiraf etmişti. Bir süre daha Türkiye-Libya mutabakat zaptıyla yaşamak zorunda kalacağız. Libya'da çatışmanın dengesi değişti. Eli güçlüyken Hafter'e destek verdik. Ancak şimdi görülüyor ki savaş alanında kaybediyor ve belki de siyasi günleri de sayılıdır. Hafter her an gidebilir. Bazı ülkeler krizde askeri bölümün sona erdiğini ve bu konuda yapılabilecek bir şey olmadığını söylüyor. Atina Libya konusunda yanlış yol izledi. Bunu ifade etmek isterim. Yunan medyası Thanos Dokou'nun televizyon ekranından sarf ettiği sözlerin fazlasıyla karamsar olduğu yorumlarını yapıyor. Aynı günlerde bir televizyon kanalına konuşan Güney Kıbrıs Başbakanı Nikos Anastasiadis ise diplomasiyi terk edip Türkiye ile bir savaşa girmenin Kıbrıs Helenizminin sonunu getireceğini itiraf etmişti. Bir savaş istemiyorum. Sözlerim karamsarlık veya boyun eğme değil, gerçeklik. Diplomasi çözüm için tek silah. Televizyon kanalı R İki'ye konuşan Güney Kıbrıs Başbakanı Anastasiadis, diplomasiyi terk edip Türkiye ile bir savaşa girmenin Kıbrıs Helenizminin sonunu getireceğini itiraf etmişti. Yunanistan, bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana Türkiye ile arasında tek anlaşmazlığın kıta sahanlığının belirlenmesi olduğunu ve bu anlaşmazlığın Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'nda çözülmesi gerektiği görüşünü savunuyor. Atina yönetimi, Yunan adalarının kendi kıta sahanlıklarına ve münhasır ekonomik bölge alanlarına sahip olduğunu resmen açıklasa da, bugüne dek varsaydığı kıta sahanlıklarının koordinatlarını B M'ye bildirmiyor.
Sadece Türkiye'nin B M'ye bildirdiği ve Türkiye'ye ait olduğu varsayılan kıta sahanlıklarının koordinatlarına itiraz etmekle yetiniyor. Yunanistan'ın adalara ait olduğunu öne sürdüğü kıta sahanlık alanlarını belirlemekten kaçınmasının ardından bin dokuz yüz seksen iki tarihli B M Deniz Hukuku Sözleşmesi'ni imzalamasından kaynaklanan karasularını on iki mile uzatma hakkını saklı tutmak istemesinin yattığı öne sürülüyor. Bu anlaşmayı imzalamayan Türkiye ise bin dokuz yüz doksan beşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınan kararla Yunanistan'ın karasularını on iki mile çıkarmasını casus belli yani savaş nedeni olarak kabul edeceğini açıklamıştı. Türkiye, Yunanistan'la deniz sınırının, dolayısıyla iki ülkeye ait kıta sahanlığının sınırlarının henüz bir anlaşmayla belirlenmediğini vurguluyor. Ankara ayrıca Yunanistan'ın Doğu Ege adalarını bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması ve bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması hükümlerine aykırı şekilde silahlandırdığına dikkat çekiyor. Türkiye, yirmi yedi Kasım iki bin on dokuzda uluslararası toplum ve Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Libya Ulusal Hükümeti ile deniz yetki alanları sınırlandırmasına dair mutabakat muhtırası imzaladı. Söz konusu anlaşmayla birlikte Türkiye-Yunanistan ilişkilerindeki kıta sahanlığı sorunu bir kez daha su yüzüne çıktı. Peki Türkiye Libya'da ve bütün Akdeniz'de dengeleri nasıl değiştirdi? New York Times, Mayıs ayında yayınladığı haberinde Türkiye destekli güçlerin Libya'da elde ettiği zaferin General Halife Hafter'in planlarına büyük darbe vurduğunu bildirmişti. Haberde söz konusu zaferlerin Türkiye'nin Libya'da mücadele eden yabancı ülkeler arasında belirleyici bir güç olarak yerini alışına işaret ettiği vurgulanmıştı. Haberde ayrıca Hafter güçlerinin eline yeni ulaşan Rus hava savunma sistemlerinin SİHA'larla yok edildiği kaydedilmişti. New York Times'ın haberi şöyle devam ediyordu. Zaferler, Türkiye'nin Ocak'ta asker ve SİHA'lar göndermesine kadar zayıf ve Hafter güçleri tarafından etrafı sarılmış görünen Birleşmiş Milletler destekli Trablus hükümetinin kaderini çarpıcı bir şekilde değiştirdi. Bu, Türkiye'nin yüz yıldan uzun süre önce Osmanlı İmparatorluğu'nun sona ermesinden bu yana petrol zengini Kuzey Afrika ülkesine yaptığı en güçlü müdahaleydi. Düşünce kuruluşu Avrupa Dış İlişkiler Konseyi'nin bir briefinginin artık Türkiye'nin Libya'sı oldu başlığını taşıdığını söyleyen New York Times, Hafter'in bir yıldan uzun bir süre önce Trablus'u ele geçirmek için saldırı başlattığını ve aralarında Rusya'nın da bulunduğu destekçilerini Libya'nın geleceğinde önemli bir rol oynama konumu sağladığını vurgulamıştı. Ancak gazete, Mayıs ayında Trablus hükümetine sadık güçlerin ele geçirdikleri Birleşik Arap Emirlikleri'nin satın aldığı Rus malı bir hava savunma sistemiyle geçit töreni yaptıkları ve bunun Hafter'in en güçlü iki dış destekçisinin hedef alan bir aşağılama olduğunu kaydetmişti. New York Times, Türkiye'nin Libya'daki başarılarının darbeci Abdülfettah el-Sisi'nin önderliğindeki Mısır'da kaygı yarattığını ve Ankara'nın yeni nüfuzunu Libya'da daimi bir askeri varlık elde etmek için kullanma ihtimalinin Kahire'de alarm zillerinin çalmasına yol açtığını belirtmişti. Libya ordusu yaklaşık bir yıllık kuşatmayı tamamen bitirmek ve Hafter güçlerini yenilgiye uğratmak için geçen ay Öfke Volkanı operasyonu gerçekleştirmişti.
Ordu birlikleri on sekiz Mayıs'ta ülkenin batısındaki stratejik Vatiye hava üssünü Hafter'den kurtarmış ve birçok ilçeyle yerleşim yerini milislerden temizlemişti. Türk üretimi silahlı insansız hava araçlarının Hafter'e Birleşik Arap Emirlikleri tarafından verilen Rus hava savunma sistemi Pantsirleri imha etmesiyle tüm dengeleri alt üst etti. Ne yapacağını bilemeyen savaş ağası Hafter, bu kez doğrudan Rusya'dan yardım istedi ve Suriye'den havalanan sekiz Rus uçağı Libya'ya indi. Hafter'e verilen altı MiG yirmi dokuzla iki S U yirmi dört savaş uçaklarından biri ise Cufra hava üssüne indikten sonra Amerikan uyduları tarafından görüntülendi. Bir açıklama yapan Amerikan ordusuysa yeni fotoğraflarla Rusya'nın Libya'ya savaş uçakları gönderdiğini resmen duyurdu. A B D Afrika Komutanlığı söz konusu uçakların paralı askerler Wagner grubuna taarruz desteği için Suriye'den Libya'ya uçtuğunu bildiriyor. Açıklamada Rus uçakları Rusya'daki bir hava üssünden gelip Rusya menşeli olduğunu kamufle etmek için Suriye'de tekrar boyanarak Libya'ya geçti denildi. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.